Ben Kütahya'da doğdum. İlkokul ve şeyden sonra, orta eğitimden sonra hukuk fakültesini bitirdim. İstanbul Hukuk Fakültesini. Uzun bir müddet avukatlık yaptıktan sonra resme başladım. 37 yıldır da resim yapıyorum. Hayatımda yaptığım bütün resimlerin aşamasını göstermek için bu sergiyi düzenledim. Böyle bir sergiye imkan veren belediye ve kaymakamlığa çok teşekkür ediyorum. Gelen dostları, hep tanıdıklarım ve sevdiklerim insanlar. Onlar da gayet ilgi gösterdiler. Hayatımın diyebilirim ki en mutlu günlerini yaşıyorum. Serginin amacı bu yangından zarar gören bazı öğrencilere satılan şeylerden ayrılıp okumasını sağlamak veyahut da okullarını tamir ettirmek için yapılan bir sergi. Rotary grubu beni desteklediler, kulübü. Belediye aynı zamanda. Bu şekilde bir şey düzenlenmiş oldu.
Ve biz Rotaryenler sanatı çok önemseriz. Çünkü Türkiye Devleti'nin kökü kültürdür diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden biz ayrılmıyoruz. Sanatı ve kültürü laik demokratik cumhuriyetimizin olmazsa olmaz parçası olarak kabul ediyoruz. Bütün kulüplerimiz bu yıl geçmiş yıllarda olduğu gibi kültüre ve sanata hep destek olacaklar. Bugün Tarık Akan'ın adını taşıyan bu sahnenin önünde bu değerli sanatçımızın hatırasını yad ederken hanımefendinin resimlerini de heyecanla ve keyifle izledik. Bunun gerçekleşmesinde Marmaris Rotary Kulübümüze destek olan Sayın Marmaris Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bölgemiz adına. Artı tabii ki Marmaris Rotary Kulübümüzde bu gibi kültür etkinliklerini bundan sonra destekleyecektir. Özlen Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Kendisini şu anda ne kadar göremiyorsam da. <laughs> Efendim, çok güzel bir sergi. Biraz da meslek olarak beni tabii ilgilendirdi. Bu Anadolu'da Mavi Anadolu diye başlayan sanat etkisini hanımefendinin resimlerinde gördük. Aynı zamanda çok hoş şiirleri olduğunu da buraya gelmeden önce araştırınca öğrenmiştim ve çok mutlu oldum. Marmaris gibi aydınlık bir coğrafyada bu serginin açılmasından ötürü emek veren herkese teşekkür ediyorum. Hanımefendiyi bir kez daha kutluyorum. Sevgi ve saygılarımla başkanım. Sağ olun.